Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ali Öztozlu, Yol Yapım ve Bakım Onarım Dairesi Başkanı Kurtuluş Kuruçay, Fen İşleri Dairesi Başkanı Uğur Topkaya, teknik personeller ve yüklenici firma yetkilileriyle birlikte Yunus Emre ilçesinde sıcak asfalt yapım çalışmalarını inceledi. İncelemeler sırasında Büyükşehir Belediyesi heyetine Akgedik Mahalle Muhtarı Mehmet Ali Baykarlar da eşlik etti. Yol Yapım Bakım ve Onarım Dairesi Başkanı Kurtuluş Kuruçay, çalışmaların yapıldığı yolun sadece tonajlı araçların kullanımına uygun olduğunu, Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün talimatlarıyla yolun tüm araçların kullanımına açılacağını söyledi.
E, Bu yol açılmış ham haldeydi. E, Normalde taşıt trafiğine uygun değildi. Tonajlı araçların kullandığı bir yoldu. E, Büyükşehir Belediye Başkanımızın talimatları ile şehir içindeki e, sıcak asfalt revizyon çalışmaları kapsamında e, tonajlı araçların da şehir içindeki e, mevcut güzergahları kullanıp e, üst yapılarında e, ondülasyona, zarara e, meydan vermemeleri için bu güzergahı iyileştirme çalışmalarını başlamış bulunmaktayız. Şu anda gördüğünüz üzere temel ve alt temel çalışmalarını tamamlıyoruz. Daha sonra burada e, kalın bir asfalt tabakası uygulayarak yolun mukavemetini artıracağız.
Kuruçay, sonrasında aynı iş kapsamında TOKİ yerleşkesine hizmet veren yaklaşık üç buçuk kilometrelik yolu Menemen'e bağlayan karayollarına kadar tekrar yapım çalışması yapacaklarını söyledi.
E, sonrasında da aynı iş kapsamında e, TOKİ yerleşkemize hizmet veren e, yaklaşık üç buçuk kilometrelik yolun e, Menemen'e e, bağlayan karayollarına kadar e, tekrar yapımını uygulayacağız. E, kısa zamanda da e, burayı bitirip vatandaşlarımızın hizmetine sunmayı planlıyoruz. E, sıcak asfalt çalışmalarımız Sayın Başkanımızın talimatlarıyla e, şehir içinde devam edecek. E, hayırlı uğurlu olsun.